Merhabalar, sevgiler, selamlar, saygılar herkese. Evet efendim, ben icatlarla, üretimle meşgulüm. Gerçekten çok zevkli. Bugün ilk kez kendi yağımı yaptım arkadaşlar. Limon yağı. Evet, evde bir zeytinyağı kutusu vardı, şişesi vardı. Onun içerisine yapmış olduğum yağı doldurdum. Evet arkadaşlar, yapımı çok kolay. Ve C vitamini biliyorsunuz, B vitamini hepsi içerisinde bunun var. Ve de doğal. Zeytinyağı çok ısıtmadan yapıyoruz. Isındığı zaman biliyorsunuz zararlı hale gelebiliyor. Şimdi bu tamam. Limon ve zeytinyağı. Şimdi elime de sürdüm zaten. Şimdi bu Johnson Baby pudra arkadaşlar. Pudrayla böyle bir damla kadar zeytinyağı karıştırdığınız zaman kokusu da çok güzel bir hale geliyor. Zaten limonlu olduğu için kokusu güzelleşti zeytinyağının içinde. Bir krem elde ediyorsunuz arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz pudranın beyazlatma özelliği var. Ve artı limonun beyazlatma özelliği var. Şimdi zeytinyağıyla karıştırınca ikisi tüylerle ilgili kurutma özelliğini gerçekleştirmeye başlıyor arkadaşlar. Ve artı bunu krem olarak ikisini birlikte kullanabildiğiniz gibi sabah, öğle, akşam arkadaşlar bunu içebilirsiniz de böyle bir tatlı kaşığı kadar bağırsak sindirimde yani çok faydası olacak. Şimdi sadece bu mu? Evet, krem olarak bu ikisini birleştirdiğimiz zaman bir mucize elde etmiş oluyoruz arkadaşlar ve düzenli kullanıldığı zaman da gerçekten çok güzel sonuçlar elde edeceğimizi düşünüyorum. Ben başladım. Sizlere de katkı olma adına bu videoyu çekmek istedim. Yapım aşamasını çekmedim arkadaşlar. Çünkü mutfak tarafım benim biraz küçük ve karanlık olması sebebiyle video çekimimiz iyi olmayacağını düşündüm. Ondan dolayı bu aydınlık odada bunları göstermek istedim sizlere. Bakın daha hala limonun işte robottan geçirdim. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, şöyle yapalım alttan. Evet, doğal. Böyle her kullanacağınız zaman böyle bir çalkalayın arkadaşlar ve bir damla yağ pudra, özellikle hani cildinde işte sürekli lekeler olan insanlar için gerçekten birebir olduğunu düşünüyorum. Fakat test etmenizi tavsiye ediyorum. Özellikle alerjik reaksiyonlar için. Test bölgemiz neresiydi arkadaşlar? Bu hassas bölge. Bir de boynun, yani lenf bezlerinin üstü oluyor. Oralarda test edebilirsiniz. Alerjiniz varsa da yoksa da orada testten sonra bunu kolaylıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü her cilt tipi farklı. Limona her cilt kaldıramayabilir. Alerjik reaksiyonlar yaşamanızı da istemem sevgili takipçilerimiz. Evet, gerçekten bu mucize bir karışım iksir diyorum ben. Şimdi eğer kararmalar çok fazlaysa bu yağıyla bir tatlı kaşığı yoğurdu karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Kararmalar için, özellikle koltuk altı kararmaları için çok süper bir iksir gerçekten, mucize diyelim biz buna. Mucize bir iksir oluşturuyor. Yaradan zaten bu hani Tin suresinde ve tin ve zeytun yemin etti. O baştaki vav Yaradan'ın yeminidir zaten. Kasem diyoruz biz buna. 3 tane kasem var. Bunlardan bir tanesi Vavul Kasem diye geçer. Yani surede yeminle başlamıştır Allah faydasından dolayı. Orijinal zeytinyağı bulmanızı tavsiye ediyorum. Bu marka sizi aldatmasın arkadaşlar. Ben yapmış olduğumu bunun içerisine ilave ettim. Bu normal zeytinyağıydı. Gördüğünüz gibi. Evet. Normal zeytinyağıydı. Ben bunu aldım. Limonlu yağ haline getirdim ama zeytinyağı ısıtıyorsunuz. Limonu önce sıcak suya koyuyorsunuz 2 dakika kadar. Akabinde soğuk suya alıyorsunuz o şoklama işlemi için arkadaşlar. Vitaminin hani bir anda değerinin uçmaması için. Ondan sonra kuru bir bezin üzerinde kupkuru olacak limonlar. Kabuklarını çok ince bir şekilde soyuyorsunuz. Bu şoklamadan dolayı zaten kabuklar kendiliğinden gelebiliyor. Bir ya da iki adet limon yeterli. İşte bu gerçi 1-2 aylık bir ürün gibi, yani kullanım bu şekilde. Fakat siz daha küçük yapabilirsiniz, daha büyük yapabilirsiniz. Zeytinyağı olduğu için koruma özelliği de yüksek. Ve sonra zeytinyağı böyle bir iki dakika kadar çok kaynamamak kaydıyla arkadaşlar ısıtıyorsunuz. Isıttığınız zeytinyağının içine limonu atıp soğumasını bekleyin. Süzgeçten geçirdiğinizde baskı yapmayın arkadaşlar. İşte kabuklar ben bastırayım da iyice yağsı çıksın demeyin. O kendi kendini soğuma alanına geçirsin. Kabuklarını da bilahare, yani ayrıyeten kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tarifi de bu şekilde vermiş olduk.
Uzun bir video oldu gibi. Evet arkadaşlar, kararmalar için koltuk altı ve genital bölge kararmaları için yoğurtla 1-2 damla bu limonlu yağ. Cildiniz için krem şeklinde kullanmak istiyorsanız, doğal istiyorsanız, katkısız bitkisel ürün, hiçbir hayvan ölmesin diyorsanız arkadaşlar, ki gerçekten birçok kozmetiğin içinde, o güzelleştiren kozmetiklerin içerisinde acı çeken hayvanlar var arkadaşlar. Onların bağırtısı, çağırtısı, çığlıkları o güzel güzel kremlerin içerisinde onların can çekişmesi insanlara gençlik veriyor. Yani bunu bu şekilde sizlere katkı olmak için bu videoyu çektim. Siz de videomuzu paylaşarak insanlara katkı olabilirsiniz. Zeytinyağlı yani limon karışımı belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Fakat şunu bildiğinizi düşünmüyorum. İkisinin. Bu arada da inşallah bir kozmetik <laughs> olarak devam etmek için neler mümkün. Kendi kremi, ben de üreticilik çok fazla arkadaşlar. Üretmeyi seviyorum. Test etmeyi seviyorum. Tecrübe etmeyi seviyorum. Bunları insanlarla paylaşmayı ve katkı olmayı seviyorum. Yani beyin çalışıyor arkadaşlar. <laughs> Analitik bir beynim var zaten. Çalışıyor sürekli, sonsuz şükürler olsun. Evet, sizlere de katkı olmak için paylaşıyorum. Tekrar genital bölge ve koltuk altı kararmaları için yoğurt arkadaşlar. Johnson Baby pudrası değil. Yoğurtla birlikte kullanıyorsunuz. Ama 7 gün, işte bir hafta içerisinde 3 ya da 4 defa kullanabilirsiniz. Alerjik reaksiyonlar olanlar, tekrar ediyorum, burası ve lenf bezlerinin yani boynun altında deneyebilirler arkadaşlar. Herkese sevgiler, selamlar, şifa olsun.